Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, patron çıldırdı. Konami kampanya üzerine kampanya getirdi. Şimdi arkadaşlar Festive Season kampanyası bitti biliyorsunuz. Onun yerine şimdi yedi yüz milyon indirme kampanyası geldi. Top açılımı yapacağız ama öncelikle detaylara bir bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Öncelikle burada ilk karşımıza çıkan eFootball puanlarını biliyorsunuz, çok fazla harcama imkanımız yok. Oraya çok fazla bir şey getirmiyorlar. Oraya Goretzka getirmişler arkadaşlar, bilginiz olsun. beş bin eFootball puanla Goretzka'yı mutlaka kaçırmayın derim. Şimdi kampanya detaylarına baktığımız zaman öncelikle arkadaşlar üç hafta boyunca her hafta, yani bu hafta başladı, haftaya bir tane daha verecekler. Ondan sonraki bir hafta, hafta bir tane daha, toplamda üç tane güçlendirilmiş Player of the Week oyuncu verecek. İlk oyuncumuz da Rudiger. Bu hafta verildi arkadaşlar. Gelen kutusundan alabilirsiniz. Daha sonrasında toplamda yirmi bir gün boyunca her gün içinde yedi tane epik oyuncunun olduğu, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi biraz sonra da alacağız. Özel giriş bonusu diyor. Her gün yedi tane destansı oyuncunun içinde bulunduğu bir tane top açılımı verecek ama içinde yüz kırk üç oyuncu da olacak. Yani bunu bu şekilde vermesi nasıl bilmiyorum arkadaşlar ama değerlendirmesini siz yapın mutlaka. E, yedi tane değil de belki biraz daha fazla olabilirdi ve içindeki oyuncu sayısı kırk, yüz kırk üç değil de belki yüz olabilirdi ya. Hani mesela örnek veriyorum doksan üç tane oyuncu, yedi tane destansı oyuncu veya on tane destansı oyuncu. Yani onda bir şans olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. on tane destansı oyuncu, yüz kırk, yani yüz doksan tane de standart oyuncu olsaydı bence çok daha güzel olurdu arkadaşlar. Yine burada kampanya hedefleri olaraktan hedefler kısmımız var. Orada da iki yüz on My Club parası, üç tane beceri antrenmanı, işte D P'ler ve G P'ler var. Yine burada baktığımız zaman özel mücadele etkinliği falan var. doksan bin eFootball parası vesaire, şey doksan bin D P antrenörü, özel tur etkinlikleri vesaireler vesaireler var. Bizi asıl ilgilendiren burada dediğim gibi arkadaşlar yirmi bir gün boyunca yedi tane destansı oyuncunun olacağı bir top açılımı verecek yirmi bir gün boyunca ama içinde yüz kırk üç tane de oyuncu olacak. üç hafta boyunca da dediğim gibi yine her gün bir, e, üç hafta boyunca bir tane Player of the Week oyuncu verecek. Güçlendirilmiş olacak. İlk hafta Rüdiger geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrıyetten burada Katar iki bin yirmi üç yakında geliyor diyor. Ee, burada detaylarına baktığımız zaman arkadaşlar çok enteresan şeyler burada da var. Gördüğünüz gibi yani dün videoda bahsetmiştim hatırlarsanız, e, şey yaklaşıyor diye, e, Afrika Kupası yaklaşıyor diye, Afrika Kupası'na özel bir şey yapabilirler mi diye düşünürken böyle bir şey çıktı karşımıza.
Bu kampanya detayları da burada yazıyor arkadaşlar. on tane tesadüfi anlaşma vereceklermiş. Bu geldiği zaman bunu ayrı bir değerlendiririz arkadaşlar. Yakında geliyormuş zaten. Bitmesine kırk sekiz gün var diyor. E, oyuncular getirdiler. Play, e, özel oyuncular, şey oyuncular. Buradan da şey yapacağız. Top, ücretsiz top açılımları yapacağız arkadaşlar. Şöyle öncelikle gelen kutumuzu bir e, şöyle bir hepsini bir alalım. Burada tabii ki e, şey ödülleri de var arkadaşlar. Leometer ödülleri de var. beş yüz elli My Club parası. Burada işte gördüğünüz gibi zaten biz de bir tane de haftanın oyuncularından e, şeyi aldık. Bir saniye, ekranımız gitti arkadaşlar. Şu ekranımızı bir toparlayalım öncelikle. Ekranımız bir gelsin. Şimdi ödüllere baktığımız zaman arkadaşlar hemen ödülleri de sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde ödüllerimiz hemen hızlı bir şekilde. Bu arada bakıyorum. Ee, gelecek oyuncular da belli oldu mu? Haftaya gelecek oyuncular da belli oldu. Bir yandan da o gözüm oraya çarpıyor. Çünkü oraya gelecek oyuncular henüz belli olmamıştı. Buradaki ödüllerimiz gördüğünüz gibi Asya Şampiyonlar Ligi e, ödülleri. Bunları da alacağız. Hemen hızlı bir şekilde. yedi yüz milyon indirme ödülü. Rüdiger'i gördüğünüz gibi Rüdiger. Burada arkadaşlar Leo Metre ödülleri de yüz elli My Club parası, beş tane beceri antrenörü. Ayrıyetten e, bir tane de haftanın oyuncularından bedava top açılımı etkinliğini maç bölümünde yaptık. Oradaki ödüllerimizi de toplu bir şekilde alalım. Bu arada dediğim gibi e, şey de belli oldu. İngiliz Ligi orta saha oyuncuları geliyor arkadaşlar. İngiliz Ligi orta saha oyuncuları. Onların da değerlendirmesini bir yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi öncelikle iki yüz doksan My Club paramız var. Haftanın oyuncularından top açılımı yapacağız ama üç hak için bir de My Club paralarında bakalım indirim falan bir şey var mı? Yok. Değişiklik vardı birkaç yerde. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir yüz otuz My Club parası alalım şuradan. üç tane top açamıyoruz çünkü haftanın oyuncularından. Evet arkadaşlar, coins çekmeye çalıştığım esnada oyun bakıma girdi maalesef ki. Ee, top açılımını yapamadık. Bakıma girdi. Coins'i de çektirmedi. Zaten aşırı yoğunluktan dolayı da bir türlü e, istediğimizi yapamadık. Yoğunluk girmeye başladı bir anda. Böyle şeyler oldu. Şimdi gelin arkadaşlar haftanın oyuncularına bir bakalım sizlerle birlikte. E, çünkü gelecek oyuncular da dediğim gibi belli oldu. Hemen İngiltere Ligi oyuncuları gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, Pazartesi günü İngiltere Ligi'nden e, oyuncular geleceği gözüküyor. Oyuncu veri tabanına baktığımız zaman çok fazla oyuncu karşımıza çıkıyor. E, şöyle Frank Lampard oyunculardan bir tanesi gelme ihtimali olan, çünkü orta saha oyuncuları geliyor. E, Bruno Fernandes gözüküyor.
Daha sonrasında şöyle baktığımız zaman Robson gözüküyor. Robson. Şöyle bakalım hemen. Kagawa gözüküyor yine. Ee, bakalım. David Beckham'ın bu kartı bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Ee, Robert Pires gözüküyor. Gerçi bu normal standart kartı. Wilshere olabilir mi? Orta saha olaraktan belki olabilir. Yani çok fazla seçenek var. Orta sahada Petit gibi, Kagawa gibi, e, Pires gibi, Ljungberg gibi oyuncu, yani seçenek çok fazla var. Yani buradan oyuncular nasıl gelecek inanın bilmiyorum arkadaşlar. E, bakım da dediğim gibi devam ediyor. Bir yandan da e, yani etkinlikleri gösterdik ama top açılımını maalesef yapamadık arkadaşlar. Oyun bakıma girdi. Top açılımında e, artık başka bir e, zaman yaparız. Oyuncuları en azından görmüş olduk. Burada haftanın oyuncularına bir bakalım. E, Muhammed Salah güçlendirmeli geldi. Cengiz Ünder güçlendirmeli geldi. Bir de şurada hangi oyuncuydu? Şu oyuncu güçlendirmeli geldi arkadaşlar. Yani e, Player of the Week'lerin içine sadece üç tane oyuncuyu güçlendirmeli koymuşlar. Muhammed Salah da neyi güçlendirmişler? Şut gücüyle alçaktan pas, yüksekten pası güçlendirmişler. Bu arada üç tane güçlendirme veriyor. Ee, bir de falsoya güçlendirme vermişler. doksan dokuz oluyor gördüğünüz gibi. Cengiz Ünder'e baktığımız zaman Cengiz oyun bakımda arkadaşlar, şu anda bakıma girdi. Cengiz Ünder'in de şut gücü, fiziksel temas, e, bitiricilik, top kontrolü güçlendirmesi vermişler. Gördüğünüz gibi doksan yedi oluyor Cengiz Ünder'de. E, şu oyuncuya bakalım. Ivan Martin'de şöyle baktığımız zaman Ivan Martin'de oha doksan dörtten doksan altı oluyor. Bir anda alçaktan pas, yüksekten pas, top kontrolü, top sürmesine geliyor arkadaşlar. Güçlendirme böyle oluyor. Bizim Abdülkerim Bardakçı'da güçlendirme yok. Sadece üç tane oyuncuya koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece üç oyuncu da var. Diğer oyuncularda yok. Bu arada şu Rüdiger, bu güçlendirmeli Rüdiger mi bilmiyorum. Ha, olabilir. Bu bize verilen ücretsiz güçlendirmeli Rüdiger olabilir arkadaşlar. Oyun açıldığında inşallah top açılımımızı yapacağız ama şu anda yoğunluk var. Aşırı derecede yoğunluk var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyuna girilemiyor. Zaten oyunda bakıma girdi. Bakımın ne zaman biteceği de şu anda henüz belli değil. Ee, bu Rüdiger dediğim gibi hediye verilen Rüdiger olabilir arkadaşlar. Player of the Week'in içinde var mıydı bilmiyorum ama o Rüdiger güçlendirmeli geldi. Bilginiz olsun. Buraya henüz eklememiş olabilirler güçlendirmeyi arkadaşlar. Oyun açıldığında tekrar top açılım bölümüyle karşınızda olacağım. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.